Yapacağız abi.
Arkadaşlar merhaba.
Yer yapacağız.
Tamer abi yine yakaladım.
<laughs> Ya yarabbim.
Tamer abi, bugün ne yapıyorsun ya? Ne yapıyoruz bugün abi?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorum.
Bugün seni dinleyeceğim. Ne yaptırıyorsun arabanı?
Saat, ben hiçbir şey yaptırmıyorum.
Bu saatte.
Benim hiçbir şey yaptırmıyorum ya.
He? Ya abi artık böyle alış bu işlere ya. Bu kadar cool takılma abi. <laughs> Tamam.
Cool, ne cool?
Seni de anlıyoruz yani. Belli bir yaşa geldin.
Ya,
Artık ağırlık çöktü ama yani yeter. Artık konuşman lazım.
ben hiçbir şey yaptırmıyorum. Egzoz patlamış, spiralini değiştireceğiz.
Aynen.
Arkadaşlar bak.
Egzoz egzoz spirali patlamış.
Niye yalan söylüyorsun Tamer abi?
Saat kaç kardeşim? Çoluğun çocuğun var. Gitsene evine.
Benim çoluğum çocuğum var da benim çoluğum çocuğum var.
Hakikaten.
Sen gitsene evine oğlum.
Saat olmuş on. Bu saatte araba headers mi yapılır?
Bizi arayan soran yok.
Engin ustam.
Hakikaten lan onda, onda olur mu lan? Onda headers mi yapılır? Nasıl oluyor lan?
Ge- gece saat onda headers abi.
Abi nöbetçi eczaneye gider gibi egzozcusun abi.
onda geç. Saat tam on buçuk olmuş. on buçuk olmuş.
Bir ağrı kesici niyetin abi, egzoz yapıyorsun bizi.
Onda geçmiş abi.
<laughs>
Arkadaşlar bugün kısmetse C ikinin headers'ını bitireceğiz.
Bu yaşa geldin hala yalan söylüyorsun ya.
Sonra ya abicim sen niye karışıyorsun ya? Benim takipçilerimle arama niye giriyorsun ya? Abi şimdi headers mi yapıyoruz yoksa komple egzoz mu yapıyoruz?
Egzoz şeyi patlamış.
Vallahi şu anda he- sökemeyeceğiz galiba.
Dur bakalım. Abi tamponu sökelim.
Şu anda vazgeçtik olaydan.
Oradan on iki, on üç, on dört, on beş, on altıyı getirsene kanka. Arkadaşlar Tamer abi ne kadar da inkar etse bugün C ikinin headers'ını yapıyoruz.
on iki lokma.
Başlıyoruz. Bakalım sonuçları nasıl olacak. Gelin birlikte sizlerle inceleyelim.
Çok iyi çıkarım. Ben şu arkadan kaçayım.
<laughs> Arkadan kaç kaçamazsın abi.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
<laughs> Yakaladım.
Dur çıkayım.
Yakaladım.
Dur.
Kal abi bir dakika ya. Ne yapıyorsun abi sen?
Şuralara bak.
Hani hani conta değiştiriyordun?
Conta da işte bak spiral, şuradaki spiral patlak, onu değiştirdim.
Nerede spiral abi? Abi bu ne ya?
Öne, öne doğru git.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Onu yapan yapmış.
Bu, bu ne ya?
Onu bir gör.
Abi bunu yapan kör ya. Ben sana söyleyeyim.
Onu yapan got olanı.
<laughs> Şu şey yapmazsak, küfür etmezsek yalnız.
Hayır.
Abi nereye ya? Bir dakika dur.
Çık çık.
Ben burada görüntü alıyorum.
Lan boynum büküldü.
<laughs> Ben burada görüntü alıyorum. Sen nereye gidiyorsun abi?
Çık lan çık sen.
<laughs> Geç.
Dur ben çıkayım, sen ne yapıyorsan yap. Ben.
Geç.
Bende bel fıtığı var.
Abi bu son susturucu da gidecek mi ya?
Komple gidecek.
Arkadaşlar şuradan başlıyoruz.
Şöyle arkadan şöyle devam edeyim. Şu görmüş olduğunuz kısımdan şu susturucuyu da alıyoruz aradan. Devam ediyoruz.
Video çekiyor ya.
Sonra şu görmüş olduğunuz katalizör denen illetten de kurtuluyoruz. Onun yerine headers geliyor. Olay bu şekilde. Bakalım bitmiş hali nasıl olacak arkadaşlar.
Sağ
Ya bir şey soracağım arkadaşlar.
Tamer, Tamer diyor ki nereden soktular bunu benim arkama?
Gökhan. Hani şey diyorlar ya.
Ey yavrum benim.
Bak bu konuda sizi yakalamışken hem Efe'yi de burada bulmuşken arkadaşlar benim çok muzdarip olduğum bir konu var.
Evet.
Sizi şöyle göstereyim şimdi. Efe de burada, Gökhan da burada. Zaten çok severek cevaplayacaksınız bu soruyu.
Evet, hastasıyız.
Abi bunu mühendisler bilmiyor mu da siz bunu böyle yapıyorsunuz?
E biz de mühendisiz.
Abi.
Heh, işte bak ben bu soruya
Biz de mühendisiz abi.
<laughs> Abi ben ben bunu ben bunu diyorum.
Biz de bugüne bugün hatırı sayılır bir okuldan mezun olmuş makine mühendisleriyiz yani.
Ha. Abi şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu nedir mühendis kafası ya? Arkadaşlar bakın bunları zaten mühendisler biliyor.
Abi. Tamam.
Yani biz de biliyoruz da.
Tamam ama şöyle bir fark var.
Amaç farklı.
Göreceğim
Abi
<laughs>
arkadaşlar be.
şöyle bir fark var abi. Şimdi bu adam, bu mühendis bu arabayı yaptığında bu adam böyle cayır cayır gazlasın, yüksek ses çıksın falan filan diye yapmıyor.
Bunun resimlerini çek abi. Altına bir fur yaparım.
Bunun fabrika çıkışında bir standardı var, tamam mı? Bugün Euro altı, eskiden işte bu araba zamanında Euro kaçsa artık bilmiyorum.
Tabii.
Bunun bir standardı var. Arabanın fabrika çıkışına bu standarda uygun olması gerekiyor caddeye çıkması için. E bu adam da sonuçta ha, bu adam bazı hesaplar yapıyor.
Vibrasyonunu bile adamlar hesaplıyor yani.
İşte ona göre bir e, çapını belirtiyor, ısısını belirtiyor. Bu araba teste giriyor. E G T'si ona göre yapıyor. Tabii şimdi biz bu arabanın performansını arttırırken bazı şeylerini bozuyoruz tabii ki. Nedir? Mesela E G T yapabilir artık bu araba tabii. O yüzden de E G T sensörü takıyoruz. Arabayı takip ediyoruz, izliyoruz. Ondan sonra e, veya işte mesela artık Euro altı standartının dışına çıkmış oluyor tabii hem ses hem karbon monoksit salınımı olarak. Hani yaptığımızın o açıdan bakarsan müthiş doğru olduğu söylenemez ama diğer açıdan bakarsan da performans isteyenler bu işlerini yapmak zorunda abi.
Yapmak zorunda.
Yani arkadaşlar bir de şöyle bir şey var.
Yani bugün bugün Engin abi de bu işleri yapıyorsa bu işler için yapılıyor. Engin abiye kimse gelip de standart bir egzoz yaptırmıyor.
Aynen. Yok, bu işi biz unuttuk zaten.
O işi unuttuk yani. Artık artık aynen öyle.
Orijinal susturucu takmıyoruz yani. <laughs>
Bu, bu işi yapmak isteyen arkadaşlar gelecek Engin abi bir reçete yazdıracaklar, gidecekler abi.
Artık swap işi bu. Aynen öyle. Bak bir egzoz değil, daha doğrusu headers uğruna arabanın yarısını söktük.
Şu anda Direkt manifoldu sökmek için egzoz manifoldunu arkadaşlar görüyorsunuz ne hale geldi araba.
Orijinal pul kaybolmasın.
Aman abi orijinal.
Orijinal abi, mühendisler onu boşuna koymamış.
Arabanın orijinalliğini bozmayalım.
Ha bak o önemli. O önemli abi.
Mühendisler boşa koymamış onu.
Orijinalini bulamayabiliriz.
Makine mühendisi ya, hemen oradan atladı şimdi, orası önemli.
Lütfen bunlar özel özel alaşımlar
Ee,
<laughs> Evet abi şöyle arkadaşlar manifoldlarımız şöyle
abi. Evet abi. Mal çıktı ortaya.
şimdi yüz altının normalde de demek ki bu
gösterelim.
He.
buna
Uydu gibi.
Kanka müziği kapasana be.
Arkada şey tutmuş Engin abi.
He şunu, şunun deliği yok abi. Şunun deliği yok bak.
Arada delikler yok.
he ulan bunda he bak bu farklıymış lan.
Evet.
Farklıymış.
O farklı.
Şimdi bir yerde sıkıntı gördüm.
Yok.
İnşallah o öyle değildir. Aynen o sıkıntı var.
Nasıl bir sıkıntı abi?
Abi içerideki deliklerle dışarıdaki delikler tutmuyor.
Ha siktir. Ulan bu flanş bu contaya göre değilmiş usta.
Nasıl diyor?
Aynen.
Değil.
Ters çevir abi.
Ha doğru söylüyorsun Gökhan. Ulan Gökhan.
Uydu işte.
Bir oturttursana abi.
Gökhan.
Benim gördüğüm şu delikler,
O artık oturur abi o bir şekilde.
Yok şu şeye köşe geliyor. Önemli değil o. Yağ çubuğunun köşe.
şu deliğin içiyle abi oranın içi bir değil ya.
Nasıl yani?
Daralmış sanki şu anda.
He şey delikler mi uyuşmuyor?
Onu biliyoruz ya o.
Delik açılacak sonradan.
Genişletilecek mi?
Ölçüsünü alacağız, ona göre genişleteceğiz orayı.
Evet bunu bile yamuk yapmışlar.
Ne yapacağız abi bunu? Headers yapıldıktan sonra mı şey yapacak?
Genişleteceğiz. Açtıracağız orayı.
Kaynattıracaksın.
Tamam.
Hayır.
Abi şöyle bir elinde bir gezdirse kapaklı aynı mı? Şey.
Değil değil belli.
Değil değil. Flanş çok dar.
Yok bir ışığı tutsana ustam. Aynı lan. Aynı aynı.
Aynı mı?
Bir bak usta. Aha bak.
Aa, üstü.
Aynı usta.
Tamam abi aynıysa mis.
Hangi taraf ama bu? Ön tarafı. Burası aynı değil.
Evet, öbür taraf aynı. Yani bu taraf oraya göre biraz açılacak.
Evet.
Tamam abi onu böyle oval.
Yani açılmasa bile yani gene iş görür diye düşünüyorum.
Yok yok Engin abi ben onu anladım ben.
Konik istiyorsun sen orayı.
Konik yapacağım ha.
Hı hı.
Arkadaşlar şu anki problemimiz,
Tamam abi şu anda aksi giden bir şey yok abi.
Bir problem yok.
Yok yok.
yani şu anda flanş oturdu, sadece emme
Sıkıntı yok.
Şimdi şimdi
manifoldu çıkışlarının biraz genişletilmesi gerekiyor, o kadar. Onu da konikliğini vereceğiz.
Bir sadece abi şöyle bir çıkıntı düz gelip ondan sonra şey olsun abi.
hı hı.
Peki yeni flanş mı yaptıracaksın bunun için?
Bükü.
Bu flanşı mı?
Hayır, bu flanşı kullanacağız.
Yok bu, bu flanşı. Bu flanşı şey yapacak.
Senin otuz altıya yaptırdık ya.
Bak
İlk headers
Evet evet.
bak şuraları görüyor musun?
öncesinde oval
Bak karsılıyor.
Evet evet.
yaptırdık ya. Onun gibi olacak.
Aynen öyle.
İşte bir şey yoksa on bir.
Kaç milimetre bu flanş abi? on milim.
on bir.
on milimde.
Direkt kanala girecek.
Buraya girecek. Ee, biz bu iki boruyu buradan yan yana
Altlı üstü mü devam edeceğiz abi, bunu yan yana mı?
Yan yana.
Yan yana.
yan yana devam edeceğiz. Altlı üstü
Boru,
Sendeki resim yan yana değil mi?
olmaz.
borular kaçtı?
kırk iki.
kırk iki mi?
kırk iki.
kırk iki ise oradan girer. kırk iki olmasaydı şeye sığmazdı kanala.
Bak şu şuradan gelen.
Taşardı.
Dedim ya abi.
Bu da şeyin
Zaten bir ve dört Engin abi zorlayacak iş olarak. Zaten iki ve üç.
üç direkt aşağı iniyor.
Gökhan şöyle gösterebilir miyiz onu da?
Yapılacak olan arkadaşlar şu anda şu.
bir ve dört aynen. iki ile üç.
Bunun önü sökülmese de bu çalışmayı burada yapamazdık.
Gördüğünüz gibi
Yapamazdık.
dört iki
Aynen abi.
Mümkün değil.
bir olarak şu anda headers'ı üzerine yapacağız inşallah.
Biz şimdi şöyle geleceğiz. Buradan böyle geleceğiz.
Bu arada kanala da abone olmayı unutmazsanız arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz.
Buradan geleceğiz. Buradan.
Bunlar.
Alışıyorsun değil mi Tamer abi?
Çok alışıyorum. Halime bak,
He?
Borular.
sırılsıklam oldum.
Bak ben bu işi
Ya alt borular mı?
Evet.
Efe'de de başladım abi.
Yok yok şeyden şu çıkışlar normalde kaçlık çıkıyor bunlar?
Yok bizde şey döküm manifold.
Benimle takılan her
Ha, döküm.
Arkadaşlar
Biz kaçlık çıkacağız abi?
adamın şeyi bozuluyor abi.
ben sana söyleyeyim bak, M üçten sonra ikinci proje gibi duruyor.
Kaç?
Evet. Efe de ben diyordu abi benim iki yüz beygirlik arabam var yeter bana abi ya.
Ne diyordun Efe?
Abi bundan kaç sene önceydi ya?
Böyle şeyler söylüyor muydun ya?
Bir tabii tabii.
Neydi araba?
üç dört sene önce şey vardı ya.
Ne?
Bir Astra bir altı turbo kabriyom vardı abi. H kasa.
Hmm.
Ondan sonra E doksan üç kırmızı bir kabriyom vardı. Çok güzel bir araba.
Biz bir de bunu şey yapalım diyoruz ha.
Yani araba çok güzeldi gerçekten.
Akşamdan akşama yapalım falan.
Yani böyle geçtiği zaman resmen hayat duruyordu ama işte yüz yetmiş beygir stoktu.
Bu böyle olmazmış ki zaten.
<laughs> Ona en fazla yapabileceğimiz şey yüz seksen beygir olmuştu araba. O su bu su bilmem nesi. Bana yetiyordu abi, yüz seksen beygir araba bana yeter diyordum.
Şimdi. Şimdi neyle uğraşıyorsun?
Şimdi M üçe geçtik.
Emiş bizi gıdıkladı.
M üç bizi gıdıkladı abi. Şimdi onun dört yüz beygir olacak. O da yetmedi. Sırada M elli turbo bekliyor abi.
Dur dur arada bir şey var. Ee, normalde Astra'dan sonra bir tane E doksan üçümüz var bizim. Efe yok.
Tamam onu söyledim işte.
Hala ben güçlü araba istemem, ben abi görselciyim.
Ha ben görsel, yani görsel çok iyi.
Ben de tam tersi.
Araba süper falan diyordu.
Oğlum görsel önemli değil. İlk önce motor önemli.
Ha şuraya geleceğiz.
Sonradan baktık ki görseli bıraktı adam, artık ben de artık bundan sonra görselci değilim, motorcuyum diyor yani.
İkinciye koyacağın dirseği kısaltacağım mı abi?
Tabii canım zaten görsel önemseseydik E otuz altıya dönmezdik herhalde değil mi?
Ya bunun üstünden geçeceğiz böyle. Bak şöyle üstünden geçeceğiz.
Ben de aynı kafadayım kardeşim. Yani hiç uğraşmıyorum.
Şunun üstünden geçeceğiz. Şöyle olsun.
Üstten geçersek ama değmeyiz herhalde ön tarafa.
Görseliyle işim yok, yürüsün yeter.
Şimdi ben abi şu işlemi anlatayım mı?
Şeye mi?
Bu arada e, kamera açılarımızla alakalı birkaç eleştiri aldık abi.
Şurayı biraz dışarı almamıza e, gerek var mı?
Dediler ki işte sen kısa bir adam değilsin, neden kısa çıkıyorsun?
Bence yok.
Ben şöyle biraz da uzakta <laughs> şöyle uzaktan da abi çekeyim seni şöyle.
Kilolu bir adam değilsin, neden kilolu çıkıyorsun dediler. Bugün abi e, açımızı düzleştirdik. Geniş açı değil, normal açı aldık. E, o yüzden buradan da eleştirilere karşı bir e, geliştirme yaptığımızı söyleyelim. Abi bugün ne yapıyoruz? C iki çok güzel bir makine. Çok şu anda şu araba piyasasının fiyatlarını düşünürsek gerçekten çok uygun fiyatlara satılıyor. Makinesi yüz altı G T I'nin üzerindeki makine abi. Herkesin gençliğinde hasta olduğu, sevdiği bir makine. Ee, güzel gidiyor. Tabii biz kaşınıyoruz. Bir şeyler yapalım diyoruz. Ne yapacağız? Önce egzozla başladık. Egzozdan sonra yazılım atacağız. Tabii atmosferik bir araba.
Her şeyin arası
Ee, normalde yüz altı G T I'lere C iki manifold çok koyulur. Bu araba direkt zaten C iki manifoldlu olduğu için hani sadece e, egzoz derken bu arada headers'la beraber egzoz, yani sadece arkayı değil.
Buna, buna gerek, bu, bunu, buna bir parça dışarı Belki de çok dışarı gider.
Komple headers'ımızı yapıyoruz.
Bizim buradan çok dışarı geldiğimiz.
Egzozumuzu yapıyoruz. Son susturucumuzu sonra koyup yazılıma geçeceğiz.
ön paneli sökmüşsün ama şurası egzoz
E, ne kadar çıkar? Çok böyle ağam şahım müthiş şeyler çıkmıyor ama araba zaten hafif, küçük ve yüz altı G T I makinesi güzel bir makine atmosferik olarak olduğu için güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyoruz.
Anladım. Oralara birer parçamız olsun.
sırlama var ya.
Abi normalde orijinal manifold şu şekilde bu arabada.
Döküm olarak
Şöyle arkadaşlar yakından gösterelim.
e, normalde aynen.
Direkt orijinal manifoldu üzerinde oksijen sensörü de mevcut.
Orijinal manifold döküm olarak çıkıyor abi. Biz ne yaptık? E, hemen şu kesimden aynısının flanşını on milim olarak yaptırdık. E, flanşımız şu anda yerine oturdu. Araba bu arada çok küçük olduğu için, paneli de çok küçük olduğu için e, çalışabilmek için arabanın bütün ön tarafını dağıttık.
Kaç santim?
Yani bütün ön panel söküldü.
Ön panel söküldü komple.
Yani tampon, ön panel, klima radyatörü her şeyini ayırdık. Şu anda direkt egzoz manifoldunu da söktükten sonra o egzoz portları gözükür durumda. Şimdi e, ölçülerimizi aldık. E, aşağı yukarı yaptığımız hesaplara göre kırk iki milim çekeceğiz abi şu e, manifolddan çıkan borularımızı. E, kırk iki milime iki milim et kalınlığı olacak. dört D'den çıkacak. bir ile dört birleşip teke düşecek. iki ile üç teke düşecek. Ondan sonra aşağıya döndükten sonra da o ikiye düştükten sonra tekte birleşip arkaya doğru dümdüz boyla gelip en sonunda son susturucumuzu takacağız.
Yok pardon.
İşte
on yedi abi.
on yedi.
elin mühendisi yapmış. Tabii ki yapmış. Milyon dolarlarla.
on yedi, on altı olacak.
Ama burada metrelerle <laughs> yapıyorsa.
<laughs> Metro. <laughs>
Ya tabii herkes diyor ya ulan elin gavur, elin gavuru bilmiyor muydu, yapmıyor muydu?
Şöyle kal abi.
Abi arkadaşlar tabii ki de yapıyor. Adamlar zamanında bu arabanın yılında kim bilir ne harcamalarla ne mühendisliklerle yapıldı bu arabalar. Ama sonuçta performans istiyorsan bazı şeyleri değiştirmek zorundasın. Bu işler de seviyorsan bu işler de Amerika'yı baştan keşfetmeye gerek yok.
Ya da spor araba kullanmayı seviyorsan yani keyfi.
Basit basit sonuçta her şeyin temelinde yatan mantık aynı. Arabanın performansını istiyorsan e, belli başlı şeyleri yapmak zorundasın. Egzoz sistemi de bunlardan en başına gelen sistemlerden biri ve bu araba atmosferik. Yani bu araba turbo gibi yazılım atalım, basınç yükseltelim, emmesini şöyle yapalım, böyle yapalım diye oynayacağımız bir araba değil. Ha, tabii ki onlar da yapılabilir, kapağı da girebilir. En böyle ucuz yoldan bu güzel motora en ufak bir dokunuşla ne yapabilirizin derdindeyiz. O yüzden en uygun şey de işte klasik headers, egzoz ve yazılım. Bu arada headers'a da herkes girmez. Normalde direkt sadece e, düz boru, son susturucu yapılır, iş biter.
Düz boruyu çeker, işi bitirir.
Ama biz burada zaten manifoldumuz hazır. Headers ve düz borudan sonra istediğimiz inşallah iyi bir performans alırız diye düşünüyoruz. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Ses de çok güzel oluyor bu arada. yüz altı G T I sesine hastayım ben. Ee, belki de yarın öbür gün bu sesten sonra Tamer abi daha çok kaşınırsa bakarsın egzantriğe gireriz.
Hoş, hoşumuza gelip bir tane de böyle alırsak yanına bir kardeş alabiliriz, belli olmaz.
Egzantrik yapılır.
Onun da sürprizini ben yapabilirim yani.
Ya ben ben yüz altı G T I'ciyim biliyorsun ki. Bir iki sene önce bir yüz altı G T I geçmişim olmuştu.
Bak.
Güzel makine. Ama şimdi artık sıralı altı V sekiz.
E tabi güç güç.
dört silindirler sarmıyor beni ya kankacığım.
<laughs>
dört silindir beni sarmıyor. Ama herkesin tarzı farklı.
Ya bu araba arkadaşlar go-kart arabası gibi e, değişik bir keyfi var.
Karting ya, tam bir karting ya.
Ha, bunu alın, e, yapın. Ondan sonra bu arabayla hani çok fazla atraksiyona gerek yok.
Ben buna
Minik araba istediği yere girip çıkabiliyor. Güzel güzel yolda sizi tatmin eder. Ha, çok maliyetli de bir araba değil. Bunu yaparsanız yani bitmiş haliyle maksimum altmış yetmiş bin liraya bu arabayı bitirirsiniz.
Bu araba sizi bayağı bir tatmin eder.
Şey ya, güncel yüz altı G T I.
Metreyi ver bakayım bana.
Modern yüz altı G T I. Tabii ondan bir tık daha ağır.
Bu arada V T S yani şu anda arkadaşlar araç.
Aynen.
Yani
Ondan bir tık daha ağır bu arada. O yüzden tabii yüz altı G T I kadar inanılmaz gitmiyor. Ama hani rolling koşturmayacaksan, hani ben kendim gideceğim, ondan işte biraz daha böyle bir tık daha tatlı gözüksün, sesi güzel olsun, performans tatmin etsin, ben günlük bineyim de diyorsan, şu an yani şu devirde böyle ekonomik gücü inanılmaz olmayan gençler için çok ideal bir araba bana kalırsa. Alabilenler alsınlar abi. Gençler bence yüz altı G T I'ye binmek yerine buna binsinler. Yani çok çok daha güvenli bir araba zaten.
aynen öyle. Ben aracı size her türlü ben de öneriyorum arkadaşlar. Ee, şimdilik bu kadar söyleyelim. Bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz ama arkadaşlar bir yandan da işler devam ediyor.
Evet abi, hadi öne geçelim.
Şöyle yani biraz öne geçelim, bir de oraları çekelim.
Biraz öne geçelim hadi.
Neler yapılıyor, neler ediliyor, onlar hakkında biraz bilgiler vereyim size. Ee, yani bu videoyu zaten biraz bölümlere bölmeyi düşünüyorum. İki bölümde bitireceğim muhtemelen bu videoyu. Çünkü bu akşamki işlemler biraz ee, şey yapacak, uzayacak. Bugün muhtemelen biz headers'ı şekillendiririz. Yarın arabanın alt kısmı biter. Ee, yarın akşam, daha doğrusu gece biter. Ondan sonra da aracın ön tarafının panelini toplamaya gireceğiz ama panelden önce belki e, hortumlarda vesairede değişiklikler yapabiliriz. Onlar da ilerleyen bölümlerde sizin için yayınlayacağım. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ben ön tarafa geçiyorum. Biraz da orayı çekeceğim. Kanala abone olmayı unutmayın. E, yorumlar ve beğenilerinizi bekliyoruz. Bize de ulaşmak için alttaki car station nokta com adresinden veya benim telefon numaralarımdan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.